Herkese yeniden merhaba. Bu videoda bitki konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda size bitkilerde büyüme konusunu anlatmıştım. Artık yeni organa geçiyoruz ve konumuz bitkilerde gördüğümüz yaprak olacak. Şimdi yaprak deyince aklımıza gelmesi gereken ilk şey fotosentezdir. Çünkü yaprak bitkinin temel anlamda fotosentez organıdır. Ama tabii bunun dışında farklılaşmış yapraklarda olabilir. Yani besin depolayan yaprak, su depolayan yaprak, böcek yakalayan yaprak gibi ama temel anlamda görev her zaman fotosentez olacak. Yaprağın hem anatomik hem de morfolojik olarak yapısına bakacağız. İlk olarak morfolojik yapısıyla başlıyorum. Şimdi yaprak deyince aklınıza gelen o yeşil yapı aslında bizim için yaprak ayasıdır. Yani işte şurası ya da burası diyebiliriz. Buralar yaprak ayası oluyor. Yaprak ayasının geniş olması bitkinin fotosentezi daha iyi yapması anlamına gelir. Bu nedenle eğer bir bitkiye baktım, yaprak ayası geniş genişse o zaman ben derim ki bu bitkideki fotosentez diğer bitkiye göre daha fazladır. Ya da bir bitkiye bakıyorum, yaprak sayısının çok daha fazla olduğunu görüyorum. O zaman derim ki bu bitkideki fotosentez diğer bitkiye göre daha fazladır. Yani yaprak sayısının fazla olması, yaprak ayasının geniş olması bitkinin fotosentez yapma kapasitesiyle ilgili bize bilgiler verebiliyor. Şimdi bitkilerde gördüğümüz yaprak ayasının üzerine baktığımız zaman böyle damar dediğimiz yapılar görüyoruz. Tabii ki onların bizim damarlarımızla alakası yok ama nedir o damarlar? İletim demetleri, yani içinden floem ve ksilem geçen borular olmuş olacak. Bu floem ve ksilemlerin oluşturduğu bu yaprakların damarlarının şekillerinin de birbirinden farklı olduğunu göreceğiz. Şimdi şu iki yaprağa bakalım. Mesela şu yaprağı yakınlaştıralım. Baktığımız zaman bakın şu şekilde gelmiş. Sonra buradan böyle şu şekilde. Sonra bunlar da kendi içinde bakın dallanmalar söz konusu gibi. İşte bu gördüğümüz dallanma olayına ağsı damarlanma adını vereceğiz. Diğerine geldiğimde ise bakın şu şekilde dümdüz gittiğini görüyorum. Şimdi bu yaprak kıvrıldığı için sanki düz gitmiyormuş gibi duruyor ama aslında düz gidiyor. Hatta bu yaprak kıvrılıyor. Bakın buradan da bu şekilde dümdüz aşağı iniyor. Buna ise paralel damarlanma diyoruz. Bu durumdaki farklılık nedir? Ağsı damarlanma gösteren bitkiler dikotildir. Paraleller ise monokotildir. Bunun durumu şudur. Bu olay yaprak sapıyla alakalıdır. Dikotil bitkilerde gövdeden bir yaprak sapı çıkar. Bu yaprak sapından sonra bir yaprak ayası oluşur. Yaprak sapı tek bir noktadan yaprağın içine girip yaprağın içine girdikten sonra dağılır. Bu nedenle tek bir boru dağınık bir çizim gösterdiği için ağsı damarlanma oluşturur. Ama monokotil bitkilerde yaprak sapı yoktur. Yaprak tamamen aya ile gövdeye bağlanır. Bu nedenle tek bir yerde birleşip dağılma olmadığı için yaprak ayası gövdeye temas ettiği her yerden bir iletim demeti alabilir. Bu nedenle de damarlanma paralel damarlanma şeklinde gösterir. O zaman dikotil ve monokotil bitki yaprakları arasındaki farklara değinirsek, monokotillerde yaprak ayasında paralel damarlanma varken dikotillerde ağsı damarlanma vardır. Yaprak sapı bakımından farklılığa gelecek olursak da monokotil bitkilerde yaprak sapı görülmezken dikotil bitkilerde yaprak sapı görülecek. Ama bu kuralı bozan bir istisnamız var. Palmiye bitkisi monokotil olmasına rağmen bir yaprak sapı içermektedir. Zaten palmiye monokotil olmasına rağmen birçok kuralı bozuyor. Örneğin monokotil bitkilerde odunsu bitki görülmezken palmiye ağaç formundadır. Yani o genel anlamda palmiyede böyle bir hep istisnalar bitkisi şeklinde. Palmiyenin hariç olduğunu bilin ama size sordu, yaprak sapı monokotillerde bulunur mu? Bulunmaz demeniz gerekir. Hani özellikle bulunur mu, kesin mi, gerçekten mi falan şeklinde böyle bir kesinlik falan isterse tam o zaman palmiye hariç, palmiye istisna, bunu o zaman belirtebilirsiniz. Ama genel kural söylediğimiz zaman monokotillerde yaprak sapı bulunmaz dememiz gerekiyor. Şimdi yaprakların bir de çeşitlerine bakacak olursak, bazı bitkilerin yapraklarına baktığımız zaman şöyle bir tane yaprak sapının şu şekilde birden fazla yaprak ayasına bölündüğünü görüyoruz. Eğer bir yaprak sapından birden fazla aya çıkıyorsa buna bileşik yaprak diyoruz. Ama ya da burada gördüğünüz gibi bir yaprak sapından bir yaprak ayası varsa da ona basit yaprak adını veriyorum. Yaprakların boyutları, üzerindeki tüyler var mı? Bu tüylerin desenleri ya da yaprakların kenarındaki şu girinti çıkıntı yapılar, yaprak sapından kaç tane yaprak aya çıktığı, bunların şekilleri gibi. Yani kısacası yaprak ile ilgili her şey bir bitkinin tür teşhisinde önemlidir. Yani ben yeni bir bitki bulduğumda yaprağına bakarak o bitkinin sınıflandırmadaki yerini bulabilirim. Ya da işte kime yakın akrabadır bunu anlayabiliriz. Ya da diyelim ki birbirine çok benzeyen, neredeyse aynısı dediğimiz iki bitki var ama yapraklar arasında küçük farklılıklar var. O zaman siz bu ikisinin aynı olduğundan bahsedemezsiniz. Yani yaprak ayası karşılaştırmalarında birebir aynı olması gerekiyor. Şimdi geldim yaprağın anatomik yapısına. Bunu bir şekil üzerinde anlatacağım. Şimdi yaprağın anatomik yapısı derken enine kesit gibi düşünüyoruz. Elim yaprak olsun. Şu yaprağın üst kısmı, burası iç kısmı, alt kısmı. Şöyle duruyor yaprak. Elimin altı, yaprak altı, burası yaprak üstü. Şöyle kestik, karşıdan baktığımız zaman burada gördüğümüzü göreceğiz. En üstte bir üst epidermis göreceğim. En altta ise bir alt epidermis göreceğim.
Şurada. Yani şu elim yaprak olduğunda şu yukarısı üst epidermis, avucumun içi ise alt epidermis olacak. Hem üst epidermis hem de alt epidermis dışarıya doğru kütin adını verdiğimiz bir madde salgılayacak ve kütikula tabakasının oluşumunu sağlayacak. O yüzden burada şurada kütikula, yine aynı şekilde burada da kütikulayı görüyoruz. Üst ve alt epidermis arasında kalan, yani şurası ve şurası arasında kalan, iç tarafta kalan bütün o tabakanın şu şekilde tamamına mezofil tabakası diyoruz. Mezofil tabakası üst ve alt epidermis arasında kalan, yaprak içinde bulunan bütün dokuları içine alan tabakaya verdiğimiz isim. Mezofil tabakasının içerisinde çok önemli iki parankima dokusu bulunur. Bunlar yukarıda düzgün bir şekilde sıralanmış ince uzun hücreler şeklinde bulunan palizat parankiması ve onun hemen altında bulunan çok daha boşluklu boşluklu bulunan, burası yanlış yazmışız, sünger parankiması hücreleri. Her ikisi de yeşildir çünkü her ikisinde yapısında klorofil vardır. Ama palizat daha koyu yeşildir çünkü palizatın yapısındaki klorofil sayısı süngerden daha fazladır. Ve sünger ve palizat parankimaları parankima dokusu içerisinde özümleme parankiması olarak isimlendirdiğimiz parankima dokularıdır. Görevleri de bitkinin fotosentezini sağlamaktır. Yani bitkide fotosentez yapmayı sağlayan temel iki hücre grubu bunlardır. Palizat ve sünger parankimaları. Bir de sünger parankimasının hizasından o damarlar geçer ve damarların içerisinde de ksilem ve floem var. Bunların yeri önemlidir. Üst epidermise yakın olan ya da palizata yakın konumlanmış olan ksilem iken palizata uzak konumlanmış olan floemdir. Her zaman ksilem palizata daha yakın olacak şekilde konumlanmış durumdadır. Bir de yaprakta bu epidermislerin arasına yerleşmiş olan stomalar bulunur. Bu stomalar üst epidermiste de bulunabilir, alt epidermiste de bulunabilir. Buradaki üstte mi bulunacak, altta mı bulunacak ya da her ikisinde mi bulunacak? Bu kısım tamamen bitkinin yaşam koşullarına adaptesiyle alakalıdır. Yani örneğin kurak bir ortam bitkisi ise o zaman kurak ortam bitkilerinde alt epidermistedir ve sayısı azdır. Ama nemli ortam bitkilerinde üst epidermistedir ve sayısı fazladır. Çünkü stomanın görevi neydi? Terleme yaparak suyun fazlasını dışarı atmaktı. Dolayısıyla kurak ortam bitkileri suyunu atmak istemediği için alt epidermiste stomalar saklanmıştır ve korunaklı bir yerdedir. Yani alt epidermis zaten böyle içte kaldığı için dışarıdan gelen rüzgarı da çok fazla almaz ve bu sayede terleme minimuma indirgenmiş olur. Ama nemli ortam bitkilerinin zaten su kaybetme gibi bir korkusu olmadığı için onlar da stoma üst epidermiste bulunabilir ve bol bol da bulunabilir. Hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldim. Burada size yaprak konusunu anlatmaya çalıştım. Artık üremedeki çiçeği tohumu anlatacağımı saymazsak, çünkü onu ayrı bir başlık bitkilerde üreme diye anlatacağız. Artık bitki organları kısmı bitmiş oldu. Bundan sonra bitkilerin hareketi, bitkilerin hormonları, bitkilerin beslenmesi gibi daha farklı artık olay olay başlıklarımız olacak. Bir sonraki videoda da bitkilerde hormonlar ile devam ediyor olacağız. Evet arkadaşlar, burada anlattıklarımı umarım anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.